Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli, çok önemli ve çok güzel bir konu öğreneceğiz. Noktalama işaretlerini öğreneceğiz. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazır mı öğretmenim?
Harikasın, tebrik ediyorum. Bugün sizlerle birlikte noktalama işaretlerinden noktayı, virgülü, kesme işaretini, soru işaretini, kısa çizgiyi, iki noktayı, tırnak işaretini ve ünlemi öğreneceğiz. Neredeyse hemen hemen bütün noktalama işaretlerine bakmış olacağız. Noktalama işaretlerinde noktadan başlayalım mı? Acaba nokta nereye gelir? Noktanın görevi nedir? Nasıl gözükür? Bunların her birini güzel bir şekilde öğreneceğiz. Burada şu çok önemli. Noktalama işaretlerini biz günlük hayatımızda bazen es geçiyoruz. Yani arkadaşlarımıza mesaj attığımızda ya da elektronik posta attığımızda maalesef bu iletileri yollarken noktalama işaretlerini kullanmıyoruz. Bu çok çok tehlikeli, çok çok kötü bir şey. Çünkü biz virgülü, soru işaretini, ünlemi, iki nokta üst üste gereken yerde kullanmadığımızda anlaşılma ihtimalimiz biraz zayıflıyor. Dolayısıyla noktalama işaretlerini mutlaka yerinde kullanmamız gerekiyor. Şimdi arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Güzel bir şekilde konumuza başlayalım. Öncesinde bu arada hemen şöyle Kasım programında gördüğün gibi yirmi yedi Kasım'da çarşamba günündeyiz. Sıfırdan üçe konu anlatımlı soru bankamızda bunu sizlere çok güzel bir şekilde anlattık. Hemen şöyle göstereyim bak burada hemen nerede? Noktalama işaretleri hemen şöyle gelelim. Okuma dinlemeden sonra matematiğin şurasına bak şöyle gösterelim ha. Nerede? Bak yazım kuralları diyor, noktalama işaretleri diyor. Tema beşte. Burada sayfa elli sekiz ve elli dokuzda ve aynı zamanda altmış ve altmış birde konuyu anlatıp sorularını sizlere hazırladık. Burada mutlaka konuyu öğrenip biz size şimdi zaten anlatacağız ama bir kez daha tekrar edip sonra burada sadece bununla alakalı soruları çözebilirsiniz. Soruları çözerken hata yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda karekod okutarak soruların çözümünü mutlaka uzman öğretmenlerimizden dinleyin. Taktikli soru bankası olan arkadaşlar da yine test otuz ve otuz biri yapabilirler. Test otuzda noktalama işaretleri bir, test otuz birde de noktalama işaretleri iki testimiz var. Burada yine takıldığımız soru olursa karekod okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden dinliyoruz. Hadi bakalım o zaman emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Bu keyifli, lezzetli ve güzel konuyu hep beraber öğrenelim. Hadi bakalım. Nokta cümlenin sonuna konur. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Bak mesela burada cümlenin sonuna ne koymuşuz Tonguç'um?
Nokta.
Harikasın, nokta. Bu cümlenin sonuna da nokta koymuşuz. Bu cümlenin sonuna da nokta koymuşuz. Yani tamamlanmış cümlelerin sonuna biz nokta koyuyoruz. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanıyoruz. Mesela diyelim ki birinci veyahut da ikinci dediğimizde böyle sıra bildirebiliyor. Bazı kısaltmalardan sonra kullanıyoruz. Mesela şöyle av yazıp nokta yaptığımızda ne oluyor?
Avukat.
Harikasın, avukat oluyor. Peki şöyle D R yazıp nokta yaptığımızda ne oluyor?
Doktor.
Harikasın, tebrik ediyorum seni Tonguç'um. Burası avukat, burası doktor oluyor. Tarihlerin yazımında gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasında da yine kullanıyoruz. Mesela diyelim ki bugün ayın kaçı? Diyelim ki on iki Ee, Aralık iki bin yirmi iki. Bak on iki on iki iki bin yirmi iki çok havalı oldu değil mi? Saat ve dakika gösteren sayıları ayırmak için de biz yine noktayı kullanıyoruz. Mesela diyelim ki saatimiz şu anda on dokuz otuzsa bu şekilde yazıyoruz. Normalde dijital saatlerde baktığımız zaman böyle şöyle bir görüntü vardır. on dokuz otuzu böyle gösterir. İnsanlar da dolayısıyla buna bakaraktan on dokuz otuz böyle yazılıyor zanneder. Ama bu ikisi yanlış Tonguç'um. Bu şekilde ya da bu şekilde değil, böyle noktayla gösterilmesi lazım. Hemen geliyorum noktayla alakalı sorularımıza. Aşağıdaki cümlelerdeki noktaların kullanım alanlarını işaretleyelim demiş. Annesiyle markete gitti dediğimizde ne yapmışız?
Cümlenin sonunda kullanmış.
Harikasın. Cümlenin sonuna koymuşuz. Buraya nokta koyuyorum ben. Konser yirmi bir otuza başlayacak dediğimizde saat yazımında kullanmışız. Bak yirmi bir otuza başlayacak. Buralarda ben nokta koyarak gidiyorum. Profesör Doktor Ümit Davaslıgil ile tanıştık. Burada Ümit hocamızla saygıyla anayalım. Üstün zekalarla alakalı ülkemizde yaptığı üstün çalışmalardan dolayı. Profesör Doktor Ümit Davaslıgil ile tanıştık dediğimizde burada ne oluyor? Cevabımız tabii ki de bak Profesör Doktor için kısaltmalarda kullanılmış oluyor Tonguç evladım benim. Ve aynı zamanda cümle sonunda da kullandık. Burada da yine cümle sonunda kullandık. Niye? Başlayacak, tanıştık derken. Bu yıl üçüncü sınıfta okuyacak mı demiş. Şimdi cümle sonunda soru işareti var. Soru soruyor. Ama burada ne yapmış?
Sıralama yapmış öğretmenim.
Harikasın. Burada sıralama için kullanmışız. otuz bir iki bin on üç tarihinde mi doğmuştu diyor. Cümlenin sonunda soru işareti var ama burada tarihlerin yazımında yine nokta kullanmışız Tonguç evladım benim. Demek ki eğer öğretmenimiz bize sınavda sorarsa veyahut da derste sorarsa cümlelerin sonuna bakacağız. Bir de cümlelerin sonu haricinde buralarda kullanılmış mı oraya bakacağız. Geldik virgüle. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarının arasına konur. Pazardan elma, virgül, armut ve muz aldık bak. Elma, armut, muz bunlar nedir Tonguç'um?
Meyve öğretmenim.
Tamam bunlar meyve de yani bunlar aynı zamanda eş görevli bak. Hepsi de burada görevlenmiş. O zaman bunların arasına virgül koyabiliyoruz. Sonuncuyu V ile bağladık. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Sabah kalktı, virgül, ellerini yıkadı, virgül, kahvaltısını yaptı dediğimizde bak burada bir, iki, üç tane şey yaptı. Üçü de arda arda sıralanmış ve bu yaptıklarının arasına virgül koyuyor. Sabah kalktı, virgül, ellerini yıkadı, virgül diyoruz. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Sevgili öğretmenim dediğimizde burada yine virgül koyuyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde kutuların içine uygun noktalama işaretlerini getirelim demiş. Evde süt, virgül, şeker kalmamış deyip sonra ne getirebiliriz Tonguç'um?
Nokta.
Harikasın. Sonra noktamızı koyduk. Ayağa kalktı, virgül, öğretmeni gördü. Nokta. Canım dedeciğim dediğimizde yine buraya virgül koyabiliriz. Türkçe, virgül, matematik ve resim derslerini severim dediğimizde tabii bu M'yi küçük yazabiliriz. Matematik ve resim derslerini severim diyebiliriz. Cümlenin sonuna yine noktamızı getiriyoruz. Kahvaltıda peynir, virgül, süt, virgül, zeytin, virgül, poğaça, virgül, bal vardı, nokta. Burada eş görevli sözcüklerin arasına yani kahvaltı malzemelerinin arasına ne koyduk Tonguç'um?
Virgül öğretmenim.
Harikasın. Virgülleri dizdik. Geldik kısa çizgiye. Heceleri birbirinden ayırırken araya konur. Aslanazı.
Kalem, ayakkabı dediğimiz aralara kısa çizgi koyuyoruz. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırken kullanılır. Kitaplık, sessizlik. Matematikte eksi işareti için kullanılır. on eksi sekiz kaçtır Tonguç'um?
İki.
Harikasın. Burada da zaten iki yazmışlar. yirmi dört eksi on iki de on ikiymiş. Aşağıdaki kelimeleri hecelere ayıralım. Mesela tencereyi ayıralım. Tencere. Kelebeği sen ayır.
Kelebek.
Harikasın. Kelebek. Çok güzel söyledin Tonguç'um. Baş öğretmeni de ben ayırayım. Bak burada kelimeyi yani birleşik bir kelime olarak değil de tek bir kelime olarak görmemiz lazım. Yani baş öğretmen olarak değil de ba, şö, ret, men diye ayırmamız gerekiyor. Ama kelebeği sen çok güzel ayırdın Tonguç'um. Geldik soru işaretine. Soru bildiren cümle veya sözlerin sonuna tabii ki de soru işareti koyuyoruz. Zaten bunu çok kullanalım demiştik. Çünkü bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp demiştik. Soru soracağız. Sen de bizimle mi geleceksin? Öğretmenim sordu. Yaşın dediğimizde bak burada hep ne yaptık? Soruların sonuna soru işareti koyduk. Soru işaretinden sonra cümle büyük harfle başlanır. Bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheli yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Mesela Yunus Emre'nin doğum tarihi belli değilse böyle soru işareti koyabiliyoruz Tonguç'um. Şimdi gelelim soran soruya. Nasıl bir şeyse. Aşağıdaki cümlelerde soru cümlelerini bulalım, sonra soru işareti koyalım demiş. Şimdi sen e, bu cümleyi oku bakalım, ben de sonra soru işareti koyup koymayacağıma karar vereyim. Oku bakalım bu cümleyi Tonguç'um.
Ne zaman gelmiş olursunuz?
Harikasın. E burada soru sordun sen. O zaman ben soru işareti koyuyorum. Sabah erkenden uyandım dediğimde ise herhangi bir soru işaretine gerek yok. Vah zavallı çocuk dediğimizde soru işaretine gerek yok. Buraya ünlem işareti gelecek, birazdan göreceğiz. Bunu sen mi aldın demiş. Buraya ne gelir sence Tonguç'um?
Soru işareti.
Harikasın. Soru soruyor. Sen mi aldın? Kitabını neden okumadın? Soru işareti. Bu ayakkabılar çok yakışmış dediğimizde buraya nokta ya da ünlem işareti koyabiliriz. Yarın tiyatroya gidelim mi? Yine burada soru işareti koyabiliyoruz. O zaman bu cümlede, bu cümlede, bu cümlede ve bu cümlede soru işareti kullandık. Geldik ünleme. Sevinç, üzüntü, korku, acı, şaşırma gibi duyguları anlatan kelimelerin ya da cümlelerin sonuna tabii ki de biz ne koyuyoruz? Ünlem koyuyoruz. Burada ne var? Ünlem işareti cümlenin sonuna konulabileceği gibi ünlem bildiren kelimeden sonra konulursa cümle büyük harfle başlar demiş. Tüh, servisi kaçırdım. Ya da tüh, servisi kaçırdım bak. Burada virgül koyunca bu S küçük oldu ama buraya ünlem işareti koyup da başlarsa o zaman büyük harfle başlıyor. Seslenme, hitap, uyarı bildiren kelimelerin ya da cümlelerin sonuna yine hey dediğimizde ünlem işareti koyuyoruz. Cümlelerde yay ayraç ile belirtilen yerlere gelmesi gereken noktalama işaretlerini koyalım demiş. Bakalım. Ah dedik virgül, sonra başım ağrıyor dedik. Burada niye virgül koyduk? Çünkü B küçük olduğu için. Tüh yine otobüsü kaçırdım dediğimizde ise burada Y büyük olduğu için ünlemi koyuyoruz ve buraya da yine ünlemi koyuyoruz. Ya da noktada koyabiliriz mesela, buraya fark etmez. Hey buraya gelir misin dediğimizde bak hey diyor, sonra B büyük, buraya gelir misin diye soru işareti koyuyoruz. Eyvah uçak biletimi unuttum diyor. Bak buraya virgül koyuyoruz çünkü U küçük, sonra da unuttum dediği için de cümlenin sonuna ünlem işaretini koyduk. Eyvah hala devam ediyor yani.
Hey dikkat et demiş. Burada da bak hey diyor. Sonra D büyük dikkat et diyor, yine ünlem işareti. Ey Türk gençliği demiş Mustafa Kemal Atatürk. A virgül ne güzel defter. Sen buraya bak dediğimizde burada da yine gördüğün gibi ünlem işareti koyabiliyoruz. Buraya nokta işareti de koyabiliriz. Buraya bak diye bağırdıysak o zaman tabii ki e, ünlem işareti koyabiliriz. Geldik kesme işaretine. Özel isimlere gelen ekleri ayırırken kullanılır. Tonguç'a dediğimizde, Tongül'den dediğimizde, İstanbul'da dediğimizde gördüğün gibi kesme işaretiyle ayırdık. Özel isimlere gelen ler, lar, gil, siz, lı, li ekleri ayrılmaz. Mesela şöyle Türkler dediğimizde Tonguç'um bunu ayırmıyoruz. Veyahut da Türkçe dediğimizde ayırmıyoruz. Türkçenin dedikten sonra zaten yine ayırmıyoruz. Veyahut da mesela Ankaralı diyelim. Ankaralı dedik. Buradan sonra ayırmıyoruz. Hatta Ankaralılar artık yap, farklı bir yapım eki aldığı için hangi ek gelirse gelsin artık ayırmıyoruz. Ama Ankara'dan dediğimizde ayıracağız. Kısaltmalara gelen ekleri ayırırken kullanılır. T D K, Y, T L D. Sayı ve sıra bildiren sayılara gelen ekleri ayırırken kullanırız. ellide, ellinci derken böyle. Mesela ikinci derken ikinci ya da yedinci, altıncı, yirminci. Bak böyle hep sonu i ile bittiği için buralara N C'yi gelecek, ona dikkat et Tonguç'um. Saat ve tarihlere gelen ekleri ayırmak için kullanılır. on üç otuzda, bin dokuz yüz yirmide dediğimizde saatin arasına tabii ki nokta geldi ama burada kesme işaretiyle ayırdık. Anlamlı bir sorumuz var. Aşağıda açıklamalara uygun örnekleri eşleştirelim diyor. Özel adlara getirilen bazı ekleri ayırmak için kullanılır. Burada özel ad olan ifadede ayrılmış neresi?
Zeynep'in hediyesini çok beğendim.
Harikasın. Zeynep'in hediyesini çok beğendim. Mükemmel okudun Tonguç'um. O zaman bunu buraya bir yazıyorum. Bunu eşleştiriyorum şöyle hop. Bunu alıp buraya getiriyorum. Niye? Özel isme, özel ada geldi ve bunu da ayırdık kesme işaretiyle. Devam edelim. Ee, ne demiş? Sayılara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Burada sayılara getirilmiş mesela. Bak burada getirilmiş ama burada sıra sayısı olsun dediği için bu farklı oluyor. Burada biz şey yapalım. Ee, bunu ikincisi yapalım. Niye? Sayılara getiren eklerde bu daha iyi. Bak şöyle iki yapıyorum. yüze gelmiş mesela. O yüzden bunu da böyle alıyorum. Hop burayı da böyle. Hop bunu buna eşleştirdim. yüze gelmiş. Şimdi burada da sayı gelmiş ama bunu sıra bildiren sayılar olduğu için bunu şöyle alıp kahverengiyle yapmak istiyorum Tonguç evladım benim. Çünkü bu e, beşincisi. O yüzden bu beşi alıyorum böyle. Hop. Buradan böyle geçiyor kahverengi. Hop buraya getiriyorum. Niye? Çünkü sıra sayısı bak. Sekizinci derken burada bir sıra sayısı var. Şöyle aldım ve buraya getirdim. Tamam. Şimdi devam edelim. Burada ne demiş? Kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için kullanılır. Burada hangisi Tonguç'um?
Kelimenin anlamına T D K'den bakmış.
Harikasın. Çok güzel okudun. O zaman ben de o senin okuduğun cümleyi gösteriyorum. Kelimenin anlamına T D K'den bakılmış derken değil mi? T D K'den. Harikasın. O zaman buraya da dört yazıyorum. Şu da kaçtı? Kahverengi olan da beşti.
Pardon, yanlış yaptım. Bu dört değil üç olacak. Yanlış yaptım, düzelteyim şöyle, bu üç olacak. Tamam. Bu neymiş? Ee, belirli tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Tarih de burada. O zaman buraya da şöyle yeşil yapalım. Tarih bildiren dört numara. Bak dört, dört oldu. Onu da bu şekilde eşleştirmiş olduk. Tonguç evladım şöyle aldık. Bunu da buraya getirdik. Şimdi ne oldu? Özel adlara getirilen Zeynep'in, sayılara getirilen yüzde, kısaltmalara getirilen T D K'den, belirli tarih bildiren yirmi dört on bir iki bin yirmi ikide, sıra bildiren sekizinci dediğimizde bunlar bu şekilde olmuş oldu. Geldik tırnak işaretine. Cümlelerde başkalarının e, söylediği sözleri verirken cümlenin başına ve sonuna tabii ki tırnak işareti koyuyoruz. Atatürk istikbal göklerdedir demiştir. Tırnak şöyle açtı bak, görüyor musun? Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Ömer Seyfettin'in Yalnız Efe kitabını okudum diyor. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak işareti içinde yazılır. Annem Marmara Üniversitesi'nde öğrenim görmüş diyor. Şimdi tırnak işaretinden sonra kesme işareti kullanılmaz. Yani mesela buradan sonra bir daha şöyle kesme işareti koymamıza gerek yoktu. Veyahut da şuraya kesme işareti koymamıza gerek yok. Geldik bir sorumuza. Tırnak işaretinin doğru kullanıldığı cümleleri işaretleyelim diyor. Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde kitabını çok sevdim. Sence burada doğru kullanılmış mı Tonguç'um?
Evet öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Okulda kılavuz kelimesinin anlamını bilemedim diyor. Şimdi burada hata yapmış. Çünkü kılavuz kelimesinin anlamını bilemedim derken şöyle kılavuzu tırnak içine almalıydı. O yeterliydi. Bunu almasına gerek yoktu. Bu olmamalıydı yani. Öğretmenimiz saygı konusu üzerinde durdu. Mesela burada doğru kullanılmış. Şuraya yanlış diyelim. Törende İstiklal Marşı'nı okuduk diyor. Burada bak İstiklal Marşı'nı tırnak içine almış, sonra kesme işareti kullanmamış. Dolayısıyla buraya doğru kullanılmış diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Harikasın. O zaman burada da doğru kullanılmış. Geldik iki noktaya. Kendisinden sonra örnek verileceği zaman konur. En sevdiğim şehirler. İki nokta üstte. İstanbul, Gümüşhane, Karabük. Gerçekten de en sevdiği şeyleri yazmış. Kendisinden sonra açıklama yapılacağı zaman konur. Ünlü harfler ikiye ayrılır. İki nokta üstte. Kalın ünlüler, virgül ince ünlüler. Konuşmadan önce kullanılır. Nasrettin Hoca diyor ki parayı veren düdüğü çalar. İki noktadan sonra küçük harfle başlayabilir, büyük harfle başlayabilir. Eğer özel isim varsa, cümle varsa büyük harfle başlar. Şimdi bakalım karmaşık bir tane sorumuz var. Hepsini bir daha kontrol edeceğiz. Ah, otobüsü kaçırdım diyor. Ne yapacağız? Önce bir virgül kullanacağız. O küçük olduğu için. O büyük olsaydı ünlem koyardık. En sonunda ne koyacağız Tonguç'um?
Ünlem işareti.
Harikasın. Ünlemi koyduk. O zaman burada virgül ve ünlemi işaretliyorum. Şimdi yaşasın babam geldi diyor. Şimdi bak yaşasından sonra babam gelirken B büyük yazılmış. O zaman burada ilk başta yaşasın ünlem işareti koyuyorum. Sonra babam geldi diyor, noktayı koyuyorum. O zaman burada da bu ve e, bu kullanılmış diyebiliriz.
Kardeşin altıncı sınıfa mı gidiyor demek istiyor herhalde. altı sınıfa gidiyor olacak hali yok. O zaman burada altıncı sınıfa mı gidiyor diyeceğiz. Sonra ne gelir Tonguç'um?
Soru işareti.
Harikasın, soru işareti. O zaman burada nokta ve soru işareti kullanılacak. Maddenin üç hali vardır. Katı, sıvı, gaz. Bak K küçük harfle başlamış. Üç hali vardır demiş. İki nokta üst üste koyuyoruz. İlk başta sonra da katı, sıvı, gaz diyoruz. Şimdi üç hali dediği için bu üç halin arasına virgülleri koyduk. En sonuna da nokta koyuyoruz. Niye? Çünkü üç hali var dedi. O zaman noktamız var, virgülümüz var ve iki noktamız var. Ömer Seyfettin'in Kaşağı kitabını okudum diyor. Şimdi, şimdi cümlenin sonuna bir nokta gelecek bir kere. Onu bir işaretleyelim. Şöyle. Ömer Seyfettin'i kesme işaretiyle ayırdık. Kaşağı da tırnak içine alıyoruz. Yani Ömer Seyfettin'in Kaşağı kitabını okudum derken hem tırnağımız var hem de kesme işaretimiz var. Bunları da ikisini işaretliyoruz. Geldik uzun çizgiye. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Annem nereye böyle dediği zaman burada soru işareti var ama burada da uzun çizgiyle de konuştum. Annem iki nokta üst üste bu hafta nereye gidiyoruz? Babam, bunlar tabii iki nokta üst üste, güzel bir tatil hak ettik. Uludağ'a gidelim mi? Annem çok güzel olur. Çocuklar da eğlenir diyor. Bak burada annenin, babanın konuşmalarını hep uzun çizgiyle gösterdik. Uzun çizginin diğer adına o zaman ne diyelim?
Konuşma çizgisi öğretmenim.
Harikasın. Konuşma çizgisi diyelim. Harikasın. O zaman ben de buraya yazıyorum. Zaten bak burada not düşmüşüz. Uzun çizgiye konuşma çizgisi de denir. Konuşma çizgisi. Konuşmalar tırnak içine verildiğinde uzun çizgi tabii ki kullanmaya gerek yok. Şimdi o zaman dersimizi şurada... Şimdi o zaman buradakini bir kez daha göstermek istiyorum. Konuşmaları böyle tırnak içine şöyle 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 verdiysek o zaman uzun çizgiye gerek yok. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.